Tekrar baştan alalım beyefendi.
Benim adım Ekrem, soyadım Dirikol. Aslen Düzceliyim. Ee, Ankara'ya geldim. Ankara'da bir hayat kurdum kendime. Balıkçılıkla meşgulüm, balıkçılıkla uğraşıyorum. Ekmeğimi oradan alıyorum. İki gün önce e, öğleden sonra bir civarı soyuldum, üstüm soyuldu, gaspa uğradım yani.
Evet. Dün dediğiniz efendim e, tam olarak e, şehir içerisindeki günden mi bahsediyoruz?
Şehir için, evet şehir içerisindeki e, İki gün önce.
Tamam, evet.
Evet, e, yolda giderken motorumla bir anda böyle minik bir araba durdu, dört kapılı. Önümde dedi içindeki beyefendi dedi beyefendi dedi sizinle konuşmak istiyorum müsaitseniz. Ben de iyimser tavrımla tabii buyurun dedim. Bana dedi ki ne işle uğraşıyorsunuz dedi. Yetkili birine benziyorsunuz herhalde takım elbisemden. Babamdan kalmadır bu arada takım elbisem. Ruhu şad olsun.
Hı hı.
Evet kendisi sağ olun.
Başınız sağ olsun.
Ee, evet kendisi böyle deyince ben de yani şimdilik değilim dedim. Bilmiyorum belki ileride gösterir dedim. Belki öyle bir şansım olur. Sonra bana dedi ki "E, o zaman seni gasp ediyorum dedi. Sonra elindeki muşta, elinde bir muşta vardı. Bana vurmaya kalktı. Ben de nefsi müdafaa hakkımı olarak e, kendimi savunmaya başladım, ittirmeye başladım ama yenik geldi, güçlü vurdu. Sonra ben hatırlamıyorum, hastanede kalktım ama e, kalktığımda balıklarım yoktu. Yani balık neden çalar ki bir insan anlamadım.
Hmm,
E, acaba e, parasını şeye mi çevirmek için, tem- temize çevirmek için de olabilir.
doğrudur, doğrudur. E, araba ne demiştiniz?
E, golf yüzünde kuru kafa maskesi vardı. Bir de büyük vardı.
Tamam. E, Golf'ün plakasını alabildiniz mi hatırlıyor musunuz?
Kaskı vardı. Ee, bir bakayım ya belki zorlarsam bir bakayım. Ya yani zorluyorum beynimi ama sadece şeyi hatırlıyorum. Ön tarafında bıyık resmi vardı aracının.
Tamam. Ha.
Bıyık logosu.
E, şey peki aracın rengini hatırlıyor musunuz?
Beyaz.
Beyaz Golf. E, M K iki kasası mı?
Evet. Dört. Dört, aynen dört kapılı.
Tamam, tamam. Ee, yeni kasalardan büyük ihtimalle.
Ee, ben aracı bulmak için şimdi arama kaydı açacağım. Beyefendi, elimdeki bilgiler doğrultusunda eee, yapılabilecek her şeyi yapmaya çalışacağım.
Sağ olun albayım.
Ee, Diğer memurumuza, diğer askerimize daha doğrusu e, numaranızı bırakırsanız e, gerekli bir işlem yapıldığı zaman biz sizleri arayıp e, haber veririz.
Teşekkür ederim albayım. Allah sağ olun.
Rica ederim. Ama şu bayrak dikkatimi çekti.
Ya burayı <laughs> bu evet.
Şu bayrağı şuradan kaldıracağım yani.
Evet, bu olmamış sanki.
Şu bayrak hiç olmamış.
Yani ben anlamadım, Amerika mandası mıyız biz yani?
Evet, biz Amerikan mandası mıyız ki burada Amerikan şeyi var yani.
Herhalde eski albay aslen Amerikalıymış yani, onun odası sanırım.
Evet bak ben buraya geldiğimde bak bunları şimdi ben astım. Bunlar daha burada bile yoktu yani.
Evet.
Burada yine Amerika bayrakları vardı böyle.
Evet.
Demek ki darbe yapmış bunlar büyük ihtimalle büyük duyduğuma göre.
Evet. Bunlar darbeci, darbeci subay, darbeci. Bunlar.
Bunlar zaten
Ha.
Yok Fethullah
geldiğinde
<laughs> Efendim?
Boşver.
Mahmut biri içeride geziyor ha.
Evet, adım sesi var, ben de duyuyorum.
Ya Emir o, Emir Emir o Emir o Emir. İsmini var diye aşağıda bekletiyor.
Tamam, e, Emir'i Emir'i rozetini almaya gönder.
Tamam. Başka yer gözüküyordur. Şehirden bir Allah!
Ananı sikeyim.
Öldü o. Adam harbiden öldü.
Adamın amına koyduk. Beyefendi.
Öldü mü, yaşıyor mu?
Beyefendi.
İyi misin? Öldü ya la bu.
Aa, aa. Memurum çok kötüyüm.
Ambulans çağırıyorum ben buraya ya.
Yemez çağır ya hızlıca.
Sağlık Bakanlığı.
Beyefendi iyi misiniz?
Memurum nasıl çarptınız?
Komutanım siz bir arasanıza.
Ah. Bacağım çok kötü, hareket ettiremiyorum.
Yemez kapalı olabilir.
Ah bacağım.
Yerel doktorları çağıralım.
Bacağım bir bakayım.
Çağır yerel doktor.
Ee, bir dakika.
Arkadaş nereden çıktın ya?
Jandarma gelen kom genel komutanlığı konuşuyor. Karakol yakınlarına bir tane ambulans lütfen acil olsun, anlaşıldı, tamam. Anlaşıldı, beklemedeyiz.
Emniyet Müdürü Devran Kara konuşuyor.
Ah.
Son ilettiğimiz kod doksan dokuz intikal sağlayabilir misiniz arkadaşlar şehirdeyseniz?
Ayağım hareket etmiyor. Ah çok ağrıyor hareket ederken.
Ee, kasabadayız efendim şu anda. Ee, lazımsa geliyoruz hemen hızlıca.
Lazım, şehir için acil bir birim desteği lazım. Memurlarımız yaralı.
Bandaj falan yok mu?
Oğlum anlaşıldı, geliyoruz.
Yarın şu ayağımı sarın.
Ee, beyefendi ben size bir bandaj vereyim mi?
Ah.
Kendiniz sarmayı bilir misiniz?
Sardınız mı daha önce hiç?
Dur yok, sardım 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 biraz. Ha.
Tamam, biz o zaman müsaadenizle acil bir kod var da.
Ah evet.
Mahmut yürü Mahmut.
Ah.
Konuşan jandarmadan albay. E, müdürüm hatta mısın?
Olumlu.
Şu anda kasabadan çıkış yaptık, geliyoruz.
Anlaşıldı. Tekrardan kodu salladım.
Olumlu efendim, geliyoruz. Mahmut. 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 Lan Mahmut.